Derneğimizi kurduktan sonra mahalleli olarak yedi üyemizle beraber o derneğin içerisinde bir sosyal medyada bir grup kurduk ve orada hayır sahipleri tarafından özellikle bizi tanıyan, bilen kişiler, cemaatimiz, mahallemiz olmak üzere ve hayır sahiplerinden kimisi tuğla yardımında, kimisi çimento yardımında, kimisi demir yardımında başlangıç yaptık ve bunun başlangıcında tek yirmi bin T L paramız vardı. Başka hiçbir paramız yoktu. Yıkılan lojmanımız, Kur'an kursumuz ve camimiz vardı. Bu tekrar inşa edilmesi gerçekten büyük, yüklü bir para lazımdı. Hamdolsun o derneğimizde başlangıç yaptık. altıncı ayla on birinci ay içerisinde çok şükür şu anda camimizin iç ve dış boyaları bitti. Pencerelerimiz takıldı. Şu anda halımız, minber, mihrabımız kalmış durumda. Lojman ve Kur'an kursumuz da şu anda son aşamasında pencereler takılıyor. Ve inşallah nasip olursa bir ay içerisinde açılışını gerçekleştireceğiz. İki yıla aşkındır çadırın içerisinde vakit namazlarımız ve cuma namazlarımız, bayram namazlarımız kılınıyordu. Ve hamdolsun artık kışa doğru yaklaştık. Bir tarafta soğukların korkusu, çadırın içerisinde ısınma sıkıntısı vardı. Ama hamdolsun inşallah biz de bir ay içerisinde sıcak bir ortamda ibadete başlayacağız. Şimdi e, kör kasayı kesek mi?
Kör kasayı kesemezsin ki abi.
Müftülüğümüz özellikle bize e, parasal olarak destekte bulundu. Diyanet camiamız, e, imam arkadaşlarımız ve mahallemizde bulunan, dışarıda bulunan arkadaşlar e, sosyal medya üzerinde bizim dernek hesabımıza paraları yatırdılar. Allah hepsinden razı olsun. Gerçekten burada çok büyük ibretler aldık.
İmam tamam mı?
E, demir ustalığına hiçbir ücret ödemedik. Sıva ustalığına para ödedik, kalıp ustasına para ödedik. Kalıbına hiçbir şekilde para ödemedik. Tamamen mahallede bulunan bahçelerin içerisinde hayır sahiplerinin verdiği o ağaçları kestik ve onları doğrama haline getirdik. Bütün inşaatında kullandık.
Pencerelerimiz maliyetine yapıldı. Sadece maliyetini bizden istediler ve geri kalanı tamamen hayır sahipleri tarafından karşılandı. Ee, onun dışındaki boya ustalarımız, montalama ustalarımız ve diğer işçiliğini tamamen biz üstlendik mahalleli olarak ve hamdolsun inşaatımız bitti. Maliyetimiz e, şu anda tamamen dışarıdan yaptırmaya çalışırsak yedi milyon sekiz milyon arasında bir ücrete tekabül ediyor. Bize gelen şu anda paramız iki milyon iki yüz bin T L. E, ve şu anda borcumuz e, az bir miktarımız var ama e, henüz e, verecek olan, söz verip de para getirecek olan arkadaşlarımız, hayır sahiplerimiz var. E, iki bin beş yüz T L'ye bitirmiş durumdayız. Diyanet de biraz bize yardımda bulundu. E, geneli halk tarafından, hayır sahipleri tarafından e, hesabımıza atılıp ya da nakit olarak bize getirilip teslim edilen paralarımız. İşçilikten, e, ustalığından e, bizim orada çok avantajımız oldu.
Mahallemizde kırsal kesim olduğu için her kalemde işçi çok. Ha, işçilikler de mahalleli kendisi yüklendi burada. Şu anda işçilikler çok yüksek. Eğer ki yani mahalleli bunu yüklenmeseydi burayı yapmak çok zor bir şeydi.
İşte cami yapalım dedik. Mahalleli olarak toplandık. İşte ağacı olan ağacını kestik, götürdük sanayide biçtirdik. Traktör olan traktörüyle geldi. Ustalar ustalık yaptılar. Kimi duvar ördü, kimi çatıya geldi, kimi işte boyaya geldi. O şekilde devam etti. Demirciler demire geldi. Ee, bizim e, kasaplarımız vardı. Onlar yemeği karşıladılar günlük. İşte o şekil hem yemek ihtiyacı, ineği olan süt verdi, işte peynir verdi, çökelik verdi, kahvaltılıkları karşıladılar. O şekil düzgün bir şekilde devam etti.
Böyle bir hoca hem depremde hem şeyde, bu sıkıntıda hiç bizi terk etmedi, hiç yanımızdaydı. Sürekli yanımızdaydı. Evini Baskil'e götürdü. Yine gece gündüz okulda yanımızda kalıyordu, yardımcı oluyordu, erzak getirirdi, odun getirirdi. Yani her şeyine şey oluyordu. Abi böyle bir hoca da herkes mahalleye Allah nasip etsin. Böyle bir adam bulunmaz. Hoca memur olduğu halde gece gündüz aynı bizle beraber bu camide çalışıyor.